Ya o kadar yani.
Duydum, muhtarım aradım, çıktım geldim.
Bizim köyle olacak Bir sorun değil.
Görevimiz de bu.
Köy bizim şey kalıyor biraz tabii haliyle.
İşte biz de
Merhaba, hoş bulduk.
Muhtarım da burada. Bir şeye geçelim diyor.
Çünkü köy şeye görsün
Evet. Hocam. Sen alt tarafta. Onun haricinde zaten o kepçe o kadar onu söyledim. Bakın ileride kopuyor. Yani yarın yağış var. Bunlar tekrar kopar. Yani çalışan insan için de büyük risk.
Tehlikeli ama.
Ve olduğu gibi şey
Siyanürle işlenmiş mi?
Evet.
Öyle mi?
Yani aslında gizliyorlar. Yani biz bunu çünkü daha önceden biz bu metallerin içerisinde siyanit çıktı. Yani bunu da açıklamıştık daha önceden. İşte yani şimdi zaten şey fark ediyor. Normal akan suyla şu andaki akan su griye dönük bir su. Yani bakıldığı zaman zaten topraktan da belli.
Evet, görünüyor.
Evet.
Aynı zamanda olması en büyük etkenlerden bir tanesi olması lazım. Buradan maden ilgili olarak genel müdürlüğün gelmesi gerekiyor. Havada astımı
Orada insanlar temiz oradan geliyor. Çıkışta bak ne kadar kirli değil mi? Onu çekerseniz bence iyi olur.
Drone'la çektik.
Aşağıda da görüntüsü var başkanım.
Aşağıda da var, daha kötü.
Oradan o şekilde dere gidiyor. Aslında burası ölçüldüğü zaman muhtarım da söyleyecek. Burayı sonradan yaptılar şu dere yatağı. Dere yatağı normalde daha ileri. Onun olduğu yerde bu dere yatağı. Onu kapattılar burada. Buraya sonradan böyle bir dere yatağı yaptılar. Zaten burayı da almak istiyorlar. Şu
Madra Barajı'na giden suyun hemen kıyısına Posa yığılması.
evet.
Olacak şey değil. Yani burada yağmur yağmasa da, şu duvar çökmese de zaten rüzgarla, havayla karışan bir durum.
Şimdi depolama alanı değil mi?
Depolama alanı. Yok yok. Maden alanı. Maden alanı tekrar yeni bir maden alanı tekrar kazacaklar. Birinci yerde bitirdiler, ikinci yeri açacaklar. Maden orman alanının içerisinde. Madeni genişletmek adına.
Ülkemizin cennet bir bölgesindeyiz. Ayvalık'tayız. Ayvalık Karaayıt köyündeyiz. Bir sorun var, sabah duyduk muhtarımla telefon görüşmesi sonucu. Burada bir demir madeni var. Hemen köyün bitişiğinde. Şu arkamda gördüğünüz de o demir maden şirketinin posası. Hemen o da köyün bitişiğinde. Yanından akıp giden bir dere var bu posanın bitişiğinden. Bu dere Dikili, Bergama, Ayvalık, Altınova gibi geniş bir yerleşim alanının su ihtiyacının karşılandığı bir alan.
Dün gece bir göçük olmuş. Duvar göçmüş. Posalar dereye karışmış. Hiçbir önlem alınmamış. Dereden akan sular Madra Barajı'na, oradan da Dikili'de, Ayvalık'ta, Altınova'da ve Bergama'da yaşayan insanların evine kadar gidecek. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu köyün mera alanlarını gasp ettiniz. Maden şirketlerine peşkeş çektiniz. Şimdi de canlarını tehlikeye atıyorsunuz. Burada bir cinayet işleniyor. Bu cinayeti bu ülkeyi yönetenlerin, o yerli ve millilerin gelip yerinde görmesini istiyoruz. Bu devleti temsil eden Sayın Valimizin, kaymakamımızın buraya derhal müdahale etmesini istiyoruz. Biz buradayız. Ayvalık Belediye Başkanımız burada, köy muhtarımız burada, Cumhuriyet Halk Partisi Ayvalık İlçe Başkanımız, il yöneticilerimiz burada. Köyümüzün, köylümüzün, havamızın, suyumuzun, toprağımızın, çevremizin dün olduğu gibi bugün de yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz.
Evet, Ayvalık Karahit köyünün yerleşim alanının dibinde Bilfer Madenciliğin demir madeni işletme alanının dibindeyiz. Tabii bu alanla ilgili geçmişte demir madeni ile ilgili köylerin şikayetlerini biz bir şekilde değerlendirerek geçmişte burada hep beraber tepkilerimizi de koyduk. İşte genişletmek istedikleri depolama alanlarına itirazlarımız oldu. Bu anlamda köylümüzle beraber burada gelip hep beraber gerekli tepkileri koyduk. İşte bizim amacımız da buydu. İşte bu şu anki yaşanan durumların önüne geçebilmekti. Özellikle şu an için gördüğünüz duvar, bu ağır metallerin biriktirildiği bu duvar yıkılmış vaziyette ve bu duvarın yıkılması sonrasında hemen dibindeki dereye bu ağır metaller suya karışmakta ve bu su da Ayvalık'ın Madra Barajı dediğimiz özellikle sulama barajı olarak kullanılıyor. Madra Barajı'na kadar gitmektedir. Bu bölge su havzalarının olduğu bir bölgedir. Bu bölgeyi bu şekilde hunharca kullanmak ne insanlığa sığar ne vicdanlara sığar. Biz acilen acilen bu ocağın gerekli tedbirleri almasını, hatta ve hatta artık bu işleme doğaya verdiği zararlara son vermesini ve kapatılmasını istiyoruz.
Başla başla. Ayvalık Kent Konseyi Başkanı Halil Coşkun. Şimdi gördüğünüz gibi defalarca tedbir alınmasıyla ilgili olarak uyarmamıza rağmen vahşice bir depolamayı burada görüyoruz. Vahşi depolamanın neticesinde bu pasalar, demir cevherinin atıkları olduğu gibi Dedetepe'nin altındaki dereye akmakta ve su havzalarını ve Madra Barajı'nı tehdit etmektedir, zehirlemektedir. Tedbir alıyoruz demelerine rağmen bakın yukarıda gördüğünüz gibi kepçe çalışıyor ve her an bu kepçede çalışan arkadaşımız risk altında. Onun bile önlemini almamışlar. Yani her an o yukarıdaki Dolgu maddesi kopup bu çalışan insan risk altındadır. Yine bu tarafta gördüğümüz bu bölgeler yine aynı şekilde kopup gelip aşağı doğru inmesi bir canlının hayatına söz konusu olabilir. Yani demir cevheri zenginleştirme madeni kendi elemanına bile sahip çıkamamaktadır. Risk altındadır ve tedbiri alınmamaktadır. Yani kendi elemanının hayatını kontrol etmeyen bir demir cevheri zenginleştirme madeni köylünün hayatını, hayvanların hayatını ve canlıların hayatını düşünmemektedir ve doğayı katletmektedir. Ve buna dur diyoruz.
Ben Karahayıt Mahallesi'nin muhtarı Bayram Kaçar. Bizim köyümüze de çok zararı var. Sesinden, tozundan, dumanından her türlü sıkıntısı var. Gel gelelim bizim köyümüzde de kalmıyor. Altınova'ya, Bergama'ya, Dikilova'sına, Ayvalık'a, bütün her tarafa zehir saçıyor. İşte durum meydanda. Yetkili makamlardan yardım bekliyoruz.
Şeye gir. Şöyle.
Orası.
Bunun arka tarafı ne?
İşletme bunlar.
İşletme mi? Ha?
Fabrikanın olduğu yer.
Şeyi. Yer.